Birbirinden güzel ve şık tasarımların yaratıcıları değerli konuklarımız Hikmet Dinç ve Sena Dinç Yıldız bizlerleydi. Kendi tasarladıkları ürünleri bizlerle buluşturdular. Özellikle pandemi döneminde evlerimizde kaldığımız bu günlerde renkli tasarımlarıyla adeta içimizi ısıtıyorlar. Şimdi lafı uzatmadan sözü kendilerine bırakmak istiyorum. Bakalım bu yaz bizi hangi renkler bekliyormuş.
Öncelikle hoş geldiniz Sena Hanım. Nasılsınız?
Merhabalar, siz de hoş geldiniz. Teşekkürler. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Sohbetimize başlamadan önce kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Sena Dinç Yıldız. Firmanın kurucu ortaklarından biriyim. iki bin dokuz yılında Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik Bölümü mezunuyum. Ee, uzun süre değerli firmalarda görsel tasarım uzmanı olarak görev aldım. Daha sonra tasarım alanındaki bilgi birikimimi moda alanına taşımaya karar verdim.
Peki modaya karşı olan tutkunuz, merakınız nasıl başladı? Bir hikayesi var mı?
Aslında çocukluğumdan beri modaya karşı bir ilgim vardı. Çünkü annem benim modelist. Onun yanında büyüdüm. Kalıpların arasında ve kumaşların arasında büyüdüm. Ee, okul tatili olduğunda her yaz onun yanında stajyer gibi büyüdüm. <laughs> O kalıplar hazırlarken ben bebeklerime e, kıyafetler dikerdim ya da e, tasarımlar yapardım. Modanın mutfağında büyüdüm. O yüzden benim için bu e, çocukluk tutkusu diyebilirim.
Peki ufak dokunuşlarla büyük değişimler yaratmak için neleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor?
Aslında şöyle, bunun için kesinlikle kişiliğimize güvenmeliyiz. Mesela siyah düz bir takım giysek bile çok ciddi ve resmi gözükebiliriz. Ama bunu kırmızı bir rujla kombinlediğimiz zaman çok daha farklı bir görünüme bürünürüz. Mesela tasarımlarımda da ben buna çok önem veriyorum. Düz beyaz bir gömlek yerine cebine koyduğum küçük bir illüstrasyon o gömleği çok değiştirebiliyor. Bu illüstrasyona uygun renkli düğmeler koyduğumda bambaşka bir görüntüye bürünüyor tasarımlarımız. Bu sebeple küçük detayları ve onlara dokunmayı çok seviyorum.
Peki tasarımlarınızda rahatlığı ve şıklığı nasıl bir arada yakalıyorsunuz?
Aslında tasarımlarıma başlamadan önce personalar oluşturuyorum. Bu personalar bazen bir şirket müdürü, bazen bir ev hanımı ya da bazen köpeğini gezdirmeye çıkan bir genç kız oluyor.
Ee, öncelikle bu personalara sorular soruyorum. Sizin için rahatlık ve şıklık nedir? Ee, bu soruları cevaplayarak tasarımlarıma başlıyorum. Ve karakterlerimiz, o hanımlar sağ olsun bana bu cevapları doğru olarak veriyorlar.
Peki son olarak modayı yakından takip eden seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Özellikle ruhsal sağlığımız güçlü bir bağışıklık sistemi için çok önemli. O yüzden kendimize verdiğimiz özeni asla yitirmeyelim. Her gün, bilmiyorum hani evden mi çalışıyorsunuz, ofisten mi çalışıyorsunuz bilmiyorum ama her gün işe gider gibi giyinin ki o enerjiyi alalım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sağlıkla kalın. Bize ayırdığınız vakit için de çok teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi kurucu ortaklardan Hikmet Dinç ile beraberiz. Hikmet Hanım, sizler de hoş geldiniz. Sohbetimize başlamadan önce kısaca sizleri de tanıyabilir miyiz?
E, tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler.
Ben bin dokuz yüz seksen yedi Gazi Üniversitesi Giyim Endüstrisi ve Eğitimini bitirdikten sonra öğretmen olarak göreve başladım. Ama daha sonra e, özel sektörde modelistlik ve yöneticilik yaptım ve özel sektörde hizmetim oldu. Emekli olduktan sonra kızımla birlikte e, dedik biz artık kendi ürünlerimizi yapalım. Böylelikle firmamızı kurduk. Aynı zamanda akademisyen olarak da görev yapıyorum. Özel bir üniversitedeyim.
Çok güzel. Peki tasarımlarınızda canlı renkler ve hareketli desenler dikkat çekiyor. Sizce koyu renkler geride mi kalıyor?
Canlı renklerin önde olması biraz pandemiden kaynaklı zannediyorum. Çünkü bu kış hepimiz biliyorsunuz evlerde kapandık, ruh halimiz çok karamsardı. Gri eşofmanlardan başka üzerimize bir şey giymedik. Dolayısıyla artık yaz geldi, bahar geldi, bir canlılık olması gerekiyor. Canlı canlı biraz ruhumuzun da enerjiye ihtiyacı var. Dolayısıyla bence canlı renklerin öne çıkmasında en büyük etken bu oldu. Ama tabii koyu renklerin hiçbir zaman modası geçmez.
Evet sevgili seyircilerimiz, bugün kurucu ortaklarımızdan Hikmet Dinç ve Sena Dinç Yıldız ile birlikte muhteşem sohbetimizin sonuna geldik. Programımız sıradaki konuklarıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.